Teravih namazlarını ihmal etmeyeceğiz. Evde oturuyoruz, sofra kuruldu, yemek yendi, içildi neyse. Biraz da şöyle ağırlık da çöker, çay da içtiğin zaman. Gerçi bizim ona fırsatımız olmuyor da yemeği yedik ya da yemedik, öyle kalkıp gidiyoruz. Şimdi çayı da içti e, hacı abimiz. Şöyle biraz da yorgunluk çöktü. Hanım ben bugün hastayım, camiye gidemeyeceğim demeyecek. Çabalayacak gitmek için. Şöyle kendisini dinç tutacak. Yemeğini ona göre ayarlayacak, az yiyecek ki camiye gidebilsin. E camide eritiriz hocam. Hele burası fitness salonu falan değil, spor salonu da değil. Burada daha sen az yiyeceğiz ki burada daha şöyle dinç olalım, uykumuz gelmesin. Teravih namazlarımızı kesinlikle kardeşlerim ihmal etmeyeceğiz. Bu en önemli vazifemiz ve dediğim gibi inşallah burada bakın yani hatimle kılınacak.